Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tav Havalimanları, Pegasus, Türk Hava Yolları, BİM, Şok ve Migros'u değerlendireceğiz. Tav Havalimanlarına baktığımızda direnç bölgesi iki yüz yetmiş sekiz yirmi beş, destek iki yüz otuz iki nokta yetmiş. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde yükseliş trendine devam ediyor Tav Havalimanları. elli günlük hareketli ortalamanın destek seviyesi ise iki yüz elli dört nokta on sekiz seviyeleri. Fiyat iki yüz elli dört nokta on sekiz seviyelerinin üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendine devam edecektir Tav Havalimanları ve hedefimiz ilk direnç bölgesi olan iki yüz yetmiş sekiz yirmi beş olacaktır. Tav Havalimanlarından sonra Pegasus'a bakalım. Pegasus'a baktığımızda direnç bölgesi iki yüz elli dokuz yetmiş beş, destek yüz doksan yedi altmış. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamada yirmi sekiz Ağustos'tan beri yükseliş trendine devam ediyor. elli günlük hareketli ortalamanın destek seviyesi iki yüz otuz nokta kırk seviyeleri. Fiyat iki yüz otuz nokta kırk seviyelerin üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendine devam edecektir Pegasus ve hedefimiz ilk direnç bölgesi olan iki yüz elli dokuz yetmiş beş seviyesi olacaktır. Pegasus'tan sonra Türk Hava Yolları'na bakalım. Türk Hava Yolları'na baktığımızda direnç iki yüz doksan dört yetmiş beş, destek iki yüz altmış. Baktığımızda iki yüz doksan dört yetmiş beş öncelikle destek bir sonra direnç haline gelmiş ve elli günlük hareketli ortalamanın direnç seviyesi de iki yüz doksan dört nokta on altı. Fiyat iki yüz doksan dört nokta on altının üzerinde eğer mumlar kapatabilirse Türk Hava Yolları'nda ve kalıcı hale gelirse yükseliş trendine girebiliriz Türk Hava Yolları'nda ve bir sonraki hedefimiz direnç bölgesi olan üç yüz otuz bir seviyesi olacaktır arkadaşlar Türk Hava Yolları'nda. Türk Hava Yolları'ndan sonra BİM'e bakalım. BİM'e baktığımızda direnç bölgesi altı yüz otuz bir buçuk, destek beş yüz kırk iki. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalama kırıldıktan sonra yukarı yönlü trendine devam ediyor arkadaşlar. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalama destek seviyesi beş yüz elli yedi nokta beş. Fiyat beş yüz elli yedi nokta beşin üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendine devam edecektir BİM ve hedefimiz ilk direnç bölgesi olan altı yüz otuz bir buçuk seviyesi olacaktır. BİM'den sonra şok marketlere bakalım. Şok marketlere baktığımızda direnç elli bir kırk beş, destek kırk üç yetmiş dört. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın seviyesi de elli bir kırk dört. Fiyat elli bir kırk dört seviyelerin altında kaldığı sürece düşen trendine devam edecektir şok market. Burada takip edeceğimiz ilk destek bölgesi kırk üç nokta kırk dört seviyesi olacaktır arkadaşlar şok markette. Şok marketten sonra son olarak Migros'a bakalım. Migros'a baktığımızda direnç beş yüz seksen iki buçuk, destek arkadaşlar beş yüz dokuz olarak gözüküyor. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalama kırıldıktan sonra yükseliş trendine girmiş. elli günlük hareketli ortalamanın destek seviyesi ise dört yüz doksan dört nokta doksan. Fiyat dört yüz doksan dört nokta doksan üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendine devam edecektir Migros ve hedefimiz ilk direnç bölgesi olan beş yüz seksen iki buçuk seviyesi olacaktır. Evet arkadaşlar, takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.